<laughs> Tamam kız, teşekkür ederim. Artık biz gidelim, geç olmadan yola çıkalım biz.
Aa kız nereye gideceksiniz bu gecenin köründe ya? Sabah ola hayrola, sabah yola çıkarsınız. Bu gece bizde kalın.
Ne? Öyle mi? Olur valla. Of anne ya. Bir Hasan'a sorayım ben.
Ay, tabii, tabii.
Hasan!
Efendim?
Gece burada kalıp sabah yola çıksak olur mu Hasan?
Olur vallahi.
<laughs> Oğlum bugün yerde yatarsın değil mi?
Hayır anne ya, yatmayacağım.
Annenle tartışma dedim, yerde yatacaksın. E, sinirlerim zaten bozuk, benimle tartışma dedim sana.
Ya tamam ben ya, gitsinler kendi evlerine.
Zaten burada kaldınız. Ya ben tartışma benimle.
Gitsinler oraya yatsınlar. Ben kendi evlerine niye seçiyorum?
Kalacaksın, yatacaksın yerde.
Niye kaçırıyorsun bunları?
Yürü, kendini, saygısızlık kendini. O senin teyzen saygısızlık.
Canım.
Ah Aytencim.
Ben yerde yatabilirim yani, sıkıntı yok.
Ay yok yok canım yok, biz tamamen farklı bir şey hakkında konuşuyoruz. Sen git yüz, elini yüzünü yıka, ben senin yerlerini hazırlayayım. Sonra da ben gideyim yatayım.
Peki sen nerede yatacaksın?
Kız küvette, küvet kraliçelerin tahtı.
Ha, öyle mi? Tamam. Tamam o zaman. Hadi o zaman herkese iyi geceler.
Hadi çocuklar, herkese iyi geceler. Ben de uyuyorum. Hmm. Kim bu saatte suyu açtı ya? Saat kaç? Oh, wow.
Ay çok özür dilerim.
Hasancım, Hasan özür dilerim Hasancım.
Ee, ben burada birisinin uyuduğunu bilmiyordum.
Yok yok asıl ben özür dilerim. Sen işini yap, ben ben döndüm. Ben sen işini yap.
Çok özür dilerim.
Oğlum bana bak. Bugün babaannelere gideceğiz. Ne dersi yapacaksın, anladın mı beni?
Babaanne mi?
Anladın mı dedim?
Of anne, istemiyorum ki. <laughs>
Merhaba anneciğim. Merhaba kızım.
Merhaba babaanne.
Babaannen kurban olur sana. Hadi git şimdi. Saat sekiz oldu.
Ama ben saat sekizde uyumuyorum ki, erken daha.
Yat dedim sana.
Babaanne ne yapıyorsun?
Yat dedim sana. Al, al konuş şunla. Şu an ben konuşamam. Hevesim yok. Al.
Ya konuşmayacağım ben.
Al konuş dedim sana.
Ya konuşmayacağım işte, sessiz al.
Ya al konuş, annem duşta falan birazdan çıkar dersin.
Ya konuşmayacağım diyorum ya, istemiyorum. Aa, şimdi de beni arıyor. Ne yapayım? Alo.
Merhaba canım. Anne nerede?
Efendim. Annem, annem de duşa girdi. Duşta şu anda annem.
İyi tamam o zaman hadi seninle konuşalım. Bayağı takip ediyorum seni sosyal medyada, TikTok, YouTube falan filan güzel şeyler yapıyorsun ha. Ayol bir tane videom var senin çok.
Tamam çıktı. Çıktı, veriyorum ben. Çıktı annem geldi, veriyorum.
Hain. Geberdin sen. Ay efendim Aytencim. Aa, evet evet ben de birazdan seni arayacaktım zaten, evet. Ay aa, aa gerçekten mi? Aa, aa.